Neler gönderiyor, neler göndermiyor. Ona da buradan sevgiler, selamlar kardeşimize çok çok teşekkür ederiz.
Bir de Hamza abiyle tanış.
Hamza abiyle tanışmak isterdim abim diyor. Nailoğlu. İsmail Nailoğlu'yla hiç yayın yaptık mı ya? Hamza abini istesen bir tanıştırayım. Yani tanıştırayım diyorum. Zaten sen tanıyorsun da o da seni bir tanısın. İsmail var mısın sen burada? İstekler arasında. Bir bakalım. Eğer varsa şöyle bir bakalım. Bum bum burada. Şöyle bir bakıyoruz. Bakalım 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 bakalım. Tamam o zaman Nailoğlu'nu yayına alacağız. Gittin de neler buldun ha? ylzz.m. Kocaman kocaman öpücükler. Şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar nabzımızı yükseltiyoruz. Canlı yayınımızın son dakikaları. Şimdi biraz daha bangır bangır gaza basalım. Değil mi? Biraz daha eğlenceli, neşeli olsun. Değil mi arkadaşlar?
Ahey ahey.
Haksız mıyım? Merhaba ahe ahe diyen İsmail Nailoğlu'na buradan selam ve sevgiler.
Oo, kamera niye böyle?
Azerbaycan sevgiler.
Aleykümselam. Abi nasılsın?
Ya ne yaptın?
Hayırlı akşamlar.
Canın çok buharlı çıkıyor orada. Duş mu aldın? Ne yaptın?
Vallahi bu
Banyodan mı yapıyorsun? Yok burada bir şeydeymiş, oturma yatak odasında.
dondu.
Peki Nailoğlu donmuyor.
Donuyor.
Biz buradayız, sakın donma. Çay iç. Ben şimdi cep telefonu... Ha,
Yo yo.
geliyorum Hamza abinin yanına geliyorum. Hamza abiyle seni baş başa bırakıyorum. Evet Hamza abim burada. Buyur.
Selam abla. Selamünaleyküm.
Merhaba.
Mehmet abi nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Bak
Sen
Merhaba.
zehir gibi. Zehir gibi hemen dedi.
İyiyim sağ ol.
Mehmet abi dedi.
İyi akşamlar.
Bakü'den sizlere selamlar. Kucak dolusu sevgiler.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Çok şükür, sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Sağ olasınız. Vallahi yayına katıldım. Sizi gördük daha iyi olduk. Her zaman.
Biz de öyle. Teşekkür ederiz.
Sağ olasın. Evet bak hemen tanıyor. Evet Hamza abim burada.
Hamza abi nasılsın? Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler.
Selamlar sevgiler.
Aleykümselam. Teşekkürler. Sen nasılsın?
Vallahi iyiyim. Sağ olasın. Siz iyi olun her zaman. Sizi gördük daha iyi olduk.
Eyvallah.
Size kucak dolusu selamlar Azerbaycan Bakü'den.
Aleykümselam. Kucak dolusu selamlar. Geri.
Sormak istediğin soru varsa sorabilirsin bak.
Sana benziyor lan İsmail.
Hı.
Bakayım.
<laughs>
Vallahi biraz var ha.
Evet.
Buyur. İsmail miydi adı?
Ya İsmail adaşım.
Ha, Adaş. Weltauswahl.
Ha.
Senin
Buyur İsmail kardeş.
Evet. Maalesef.
Sorabilirsin. Sormak istediğin soru varsa bak Hamza abine.
Ben sana bir soru sorayım. Azerbaycan'da havalar nasıl? Şu an.
Şarkımız var. Kudur Bey bir de rap bölümü dondu. Ama donmuyorum, neden bu? Bende sorun var. Yoksa ya.
Sorabilirsin.
Abi ortak yayın yapabilir miyiz donması için? Donmaması için. İstersen ortak yapalım. Eğer müsaade
Sen var ya ekstra sayfanı donduruyorsun ki sen ortak yayını alabilmek almam için. Aldım seni. Hadi hemen çık o zaman seni ortak yayına bekliyorum.
Yok yok. Yok. Vallahi yok abi yok.
Şaka yapıyorum.
Sen devam ediyor böyle.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum.
Böyle devam ama donuyor.
Oldu hadi. Tamam hadi bekliyorum hemen. Bay bay.
Ortak yayın ne bu?
Tamam abi. Cansın. Tamam.
Ortak yayın bir takibi alıyorum. Ortak yayın yapıyoruz. Yani aslında şöyle misafir isteği genelde burada sonradan bir şey çıkarttılar.